U E F I nedir ve neden BIOS'un yerini aldı? U E F I, işletim sisteminin yüklenmesi için bilgisayarı hazırlayan temel yazılımdır. BIOS ile aynı görevi üstlenir, ancak bunu daha hızlı, daha güvenli ve daha modern bir şekilde yapar. Bu değişimi anlamak, P C'lerin nasıl evrildiğini anlamaya yardımcı olur. BIOS neydi ve görevi neydi? BIOS, bilgisayar açıldığında donanımı test etmekten ve sistemi başlatmaktan sorumluydu. Donanım parçaları ile yazılım arasında ilk anlaşma gibi çalışıyordu. Sorun, bu modelin zamanla sınırlı hale gelmesiydi. BIOS neden eski kalmaya başladı? BIOS, günümüzdekilerden çok daha basit bilgisayarlar için tasarlanmıştı. Hız sınırları, pek sezgisel olmayan bir arayüzü ve büyük disklerle ilgili zorlukları vardı. Donanım geliştikçe bu engeller daha belirgin hale geldi. U E F I ile pratikte neler değişir? U E F I daha hızlı açılış ve donanımla daha iyi iletişim sağlar. Ayrıca basit grafik arayüzlere ve fare desteğine izin verir. O düğmelerle dolu bir paneli daha düzenli ve işlevsel bir menüyle değiştirmek gibidir. U E F I, G P T ve daha büyük diskler. U E F I, disk düzenlemesi için modern bir standart olan G P T ile birlikte çalışır. Basitçe söylemek gerekirse G P T, çok daha büyük disklerin kullanılmasına ve daha fazla bölüm oluşturulmasına olanak tanır. BIOS M B R kombinasyonu depolama birimi başına iki terabayt ile sınırlıyken, U E F I G P T yaklaşık dokuz virgül dört milyar terabaytlık bir sınıra sahiptir. İlk saniyeden itibaren güvenlik. U E F I'nin önemli bir avantajı secure boot'tur. Başlatılacak sistemin güvenilir olup olmadığını kontrol eder ve kötü amaçlı yazılımları en baştan engeller. Bu kapıyı açmadan önce kimlik kontrolü yapmak gibidir. Teknolojiler arasında uyumluluk ve geçiş. Yıllar boyunca birçok bilgisayar, BIOS gibi çalışmak için uyumluluk modları sundu. Eski sistemleri bozmadan geçişi kolaylaştırdı. Zamanla U E F I kesin standart haline geldi. Özetle, U E F I, daha hızlı, daha güvenli ve modern donanıma hazır olduğu için BIOS'un yerini aldı. Eski sınırlamaları ortadan kaldırır ve P C açıldığı andan itibaren deneyimi iyileştirir. Peki sen bilgisayarında zaten U E F I kullanıyor muydun? Yorumlarda yaz.